Edinilen bilgiye göre, Edremit ilçesi Kadıköy Eroğlan Mahallesi 57. Alay Caddesi, 9057. Sokakta bulunan inşaata gelen işçiler, bodrum katında yerde yatan bir erkek cesedi buldu. Yapılan muayenede şahsın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekiplerinin çalışması sonucunda ölen kişinin 78 yaşındaki Cengizhan Kabak olduğu tespit edildi. Kabak'ın inşaatta gece bekçisi olarak görev aldığı öğrenildi. Yapılan ilk incelemelerde Cengizhan Kabak'ın gece inşaatın birinci katında bulunan havalandırma menfezinden düşmüş olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor.
Verdim Yeşil Cami'ye. Gelebilirsen böyle buraya kadar gittim. Ambulans gelirken. Ambulansı alıp buraya geldim.